Herkese merhabalar. Hatırlarsanız Kasım ayında Bianca Stella ürünleriyle tezgahımı yenilemiştim ve Maximo sıvı camı tezgahımda denemeye karar vermiştim. Şimdi en çok sorduğunuz sorulardan biri ısıya dayanıklı mı Maximo sıvı cam? Yani tezgahlarımızı boyadıktan sonra sıcak bir tencereyi direkt üzerine koyabilir miyiz? Bundan boya zarar görür mü, yapışır mı, kalkar mı gibi sorular geliyor. Ben de bununla ilgili bir video çekmek istedim sizlere. Tezgahım burası. Suyumu kaynatıyorum. Şöyle elimde bir derecem var. Dereceye bakın. Kaç gösteriyor? 90'larda. Kapattım. Alıyorum. Tezgahımın üzerine koydum. Bakıyoruz. 80-85'lerde. Tezgahıma bakalım. Tezgahım 24'lerde. Herhangi bir şey yok. Isınması 40 ve hızla da iniyor. Şuraya koyalım. Yine bakalım. Dereceyi gösterelim. Evet. Kaldıralım. Elimi de koyuyorum. Bakın altı bile çok fazla ısıtmıyor. Direkt elimi koyabiliyorum. Bu kadar.